Evet arkadaşlar, bu video Saçaklı Kaya Ukrayna'daki videomuzun ikinci videosu. Devam ediyoruz. Daha önceden de söylediğim gibi ben her zaman bir işe başladığım zaman, herhangi bir maceraya, bir videoya yeni başladığımız zaman yola çıkışımızdan işi sonuçlandırana kadar video çekiyorum. Benim özelliğim bu ve videoları da kesmeden çekmeye çalışıyorum. Şu gördüğünüz yaşlı ağaç var ya arkadaşlar, bir tane daha başka bir ağaç var. Onlara daha sonra değineceğiz. Daha sonra değineceğiz. Üçüncü videomuzda değineceğiz. Yıldırım düşmüş bir tanesine. Bunlar yaşlı ağaçlar, namlı yaşlı ağaçlar. Bir tanesine yıldırım düşmüş. Birazdan göstereceğim. Yan yatmış. E, kökleri de yanık bir şekilde zaten duruyor. Onu da hatta gidip o ağacın üstüne bile çıkacağım yani. O yıldırımın dünyada seçip de düştüğü o şanslı ağacın, daha doğrusu şanssız ağacın üstüne niye çıkacağım? Bakacağız. Manzara mükemmel değil mi arkadaşlar? Bu manzaranın tadını çıkartın. Oturduğunuz yerden binlerce kilometre öteden ben bunları sizlere aktarıyorum. Bunlar gerçektir. Başkaları gibi yalandan aynı yerleri değişik açılardan çekip de göstermiyorum sizlere. Ukrayna'dayız arkadaşlar. Savaş bölgesindeyiz. Bak ileride görüyor musunuz? Yan yatmış bir ağaç var. Görüyor musunuz? Bak o ona yıldırım düşmüş. Gideceğiz birazdan, üstüne çıkacağız. Yakından göstereceğim detaylarını hepsini. Şimdi aşağı doğru, aşağıki dere var. Aşağıda nehir var. Oraya o adamın malzemeyi bulduğu yere doğru şu ağaç. Görüyor musunuz arkadaşlar? Malzemeyi bulduğu yere doğru ilerleyeceğiz şimdilik. Çok güzel nehir sesi geliyor. Bakalım nasıl bir nehirmiş. Ne kadar güzel değil mi? Hava çok güzel arkadaşlar, şansımıza.
Doğa harikası. Doğada olmayı seviyorum ya. Kim sevmez ki? Aşağıda dere gözüküyor. Görüyor musunuz? Bak yakından birazdan gideceğiz. Derenin daha altına, içine ineceğiz. Hava çok engebeli. Yanımda da bir arkadaş var. Yalnız değilim. Bakalım beni nereye götürecek? İnşallah beni iyi yerlere götürür. Yani yanlış anlamayın arkadaşlar. Yanındaki bayan zaten. Mükemmel bir yer değil mi arkadaşlar? Harika. Tek kelimeyle harika. Aşağıda dere var. Şu aşağıdaki dereye birazdan gideceğiz. Kuş bakışı bakalım.
Arkadaşlar herkese selamlar, sevgiler. Yine Ukrayna'dayız. Ukrayna'da olduğumuz sürece fırsat bu fırsattır diye e, gördüğüm, bildiğim, bana söylenen yerleri sizlere çekim yapmaya çalışıyorum. Uf, her taraf diken ya arkadaş ya. E, yine çok güzel bir yere geldik. Daha önceden buradan birisi bir şey bulmuş. O yeri gö- gösterecekler bana. O yere geldim. Aşağısı, aşağıda dere var arkadaşlar. Mükemmel bir yer. Sizin de görmenizi istedim. O yüzden böyle havada güzel fırsatı bulduk. Bir çekim yapayım dedim. Birazdan aşağı ineceğiz. Bakacağız bakalım neler var.
Bakalım nelerle karşılaşacağız. Yukarıdan bakınca güzel gözüküyor da aşağı inince inşallah yine güzel. Fındıklıklar var. Kızılcık ağaçları var. Kiraz var. Meyveler var arkadaşlar. Farklı gürgen var. Kestane var. Eskiden bu alanların komplesi fındıklıktı diyor. Şu an mesela çoğu yer boş. Kısım kısım kalmış. Karadeniz bölgesine benziyor iklimi biraz buranın. Bu da ne böyle? Bakalım. Karşı tabi altı nasıldır? Nereye gidiyor belli değil. Şu anda burada onu arayamayız. Çünkü imkan yok. Biz işimize şu an odaklanalım. iki üç işe birden odaklandığın zaman hiçbir tanesini yapamıyorsun. O yüzden odaklandığımız işte kalacağız. Nereye yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Burası da çok dik.
Şu aşağıda gördüğünüz alan komple dere, genelde bunların üstünden gidiyor. Yani o boş alan yok. Aradaki boş alanın üzerinden dere gidiyor. Azaldığı zaman sular ikiye üçe bölünüyor. Hat olarak gidiyor. Normal haline geldiği zaman o al aşağıdaki gördüğünüz alanların komplesi bir büyük geniş dere oluyor. Nehir oluyor yani. <clears throat> Ne kadar geniş bir alan değil mi arkadaşlar? Demek ki burada bayağı nehir büyüyor. Zaten o taş da nehirin hemen yanında indiğine göre demek ki ta ortalara kadar gitmeyeceğiz. Yanlarda, burada sağda bir yerde olacak. Şu gördüğünüz futbol alanı gibi boş alan komple nehir arkadaşlar. Normal haline geldiği zaman ondan hiçbir şey gözükmüyor. Ta ki yukarıdaki yandaki ağaçların köküne kadar çıkıyormuş. Nehir bayağı büyükmüş yani. Zaten dikkat ettiyseniz solda bakın alanlarda boş, hiçbir şey yok. Şu an nehir yatağında yürüyoruz yani, öyle söyleyeyim. Hep yaşlı ağaçlar zamanla kesilmiş, kırılmış, kökünden çıkan tekrar ağaçlar var. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar, o yıldırımın çarptığı ağaç, yıktığı ağaç tam o işlem yaptığı yerin üstüne geliyormuş. Bakacağız biz de bakalım üstüne mi geliyor. Demek ki boşuna yıldırım oraya belki de binlerce, belki de milyonlarca, bilmiyorum ne kadar kilometreden o ağacı boşuna seçmemiştir yani. Yıldırımın düşürdüğü ağaca büyük bir ihtimal üçüncü videoda, son videoda değineceğiz. Zamanımız yetmeyebilir arkadaşlar. Harika bir manzara değil mi? Balık varmış arkadaşlar. Alabalık burada. Sazan balığı ve alabalık varmış. Ne kadar güzel değil mi arkadaşlar manzara? Her taraf doğal. Ağaçlar çürümüş, yıkılmış, yıkıldığı gibi duruyor. Ufak tefek kesim yapmışlar ama bir yere çıkayım bakalım da. İnşallah kırılmaz. Her taraf çürümüş. Belim ağrıyor biraz, eğilemiyorum, o yüzden üstten geçeceğim.
Harika bir manzara. Aşağı atlamam lazım. Tam derenin içi, tabanı yani arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Ya Allah. <coughs> Her taraf doğal, doğal bir yaşam var burada arkadaşlar. Gerçekten güzel. Her şey olduğu gibi. Evet, tam o kayanın oraya şu anda geldik arkadaşlar. Bakacağız bakalım. Tam şurası.
Arkadaşlar bakın, nehir var. İki koldan geliyor. Bir ileriden şuradan, birazdan gideceğiz oraya. Bakın oradan şuradan gözüküyor. Bir de şuradan. Daha önceden buradan bir şey bulmuşlar. Şuradan, tam buradan, şuradan. Hatta bulan kişi de biliyorlar. Kendi de itiraf etmiş zaten, variyatı olduğu zaman inkar edememiş artık. Kayayı görüyorsunuz. Buranın yapısına bakın. Tabi detaya girmemiş nereden ne buldum ama buradan bulduğunu söylemiş. Kayanın şu şuraya bakın arkadaşlar. Balkon gibi. Bakın. Tam derenin yanında. Yani yeri çok güzel bir yer. Oraya gitmeye çalışacağız ama bataklık buralar. Ee, gidebildiğimiz yere kadar gidelim bakalım. Buradan her taraf yosun kaplamış. Hiçbir şey görme imkanımız yok ama alelade öyle bir araştırma, öyle bir bakış yapmak istersek böyle ağaçları görüyorsunuz arkadaşlar. Üzerinden ne kadar büyük ağaçlar büyümüş. Fındık ağaçları da var burada bu arada. Kiraz ağaçları. Ondan sonra kızılcık ağaçları var. Tam bir doğal güzellik.
Mükemmel. Şimdi bu bataklıktan gideceğiz. Basabildiğimiz kadar. Şöyle. Kayanın katmanını görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Katmanı. Biz ilerlemeye devam edelim.